Merhaba arkadaşlar, Çılgın Profesör kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün yeni bir videoyla karşınızdayız. Ee, bugün sizlere boraksız e, nişasta ile çamaşır suyuyla e, çamaşır deterjanıyla nasıl ve nasıl slime yapılır onu göstereceğiz. Yani olacak mı olmayacak mı deneyeceğiz. Arkadaşlar Çılgın Profesör arkadaşımız, iki arkadaşımız beraber size hoş geldin demek istedik. Evet arkadaşlar başlayabiliriz deneyimize. Şimdi gördüğünüz gibi burada bekle. Burada e, Fairy deterjan, deterjanımız var. Bunu biraz ilk önce köpürtüyoruz. Köpürtüyoruz. Karıştıracağız. Bayağı bir karıştıracağız biraz. Bunun biraz... Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi biraz köpürttük, kıvamını gördünüz değil mi? Çok bir e, çay kaşığı kadar su attık. Bir çay kaşığı kadar su attık ve köpürdü. Şimdi nişastamızı şey kadar ekleyeceğiz. E, çamaşır suyu kadar mısır nişastası ekleyeceğiz. Bir de şu köşeye. Bir de ortaya bir tane daha. Evet arkadaşlar şimdi karıştırma, karışıma geçiyoruz. Gördüğünüz gibi umarım biz istediğimiz olur. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi e, nişastayı biraz ekledik ekledik. Şimdi biraz gıda boyası eklemek istedik biz. Evet. Profesör iki arkadaşımız şu anda karıştırıyor. Ve sonra elimize nişastayı e, biraz fazladan sonra ekledik. Siz de kıvamına getirince de ekleyin. Ama olmayacak gibi gözümüze öyle geliyor. Bizim gözümüze öyle geliyor. Umarım olur. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi pembe bir biraz daha atmak istiyorum. Koyu kırmızı istiyorum. Koyu kırmızı istiyorum. Şu. Bütün videolarımızda kırmızı kullanıyoruz. Neyse olsun. Ha. O da olacak. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şimdi bunu elime almaya deneyeceğim ben. Oo çok yapışıyor. Biraz nişasta dökebilir misin? Oo. Olmadı slime'ımız gibi geliyor ya bana.
Biraz kaşıkla yapalım. Kaşıkla yap.
Dök, elime dök biraz daha.
Elimdeki şey az. Biraz da nişasta attık, bakalım ne olacak. Görüyor musunuz arkadaşlar şöyle? Koyu oldu ya bu sefer. Aa, hiçbir şey. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi slime ama bok slime. <laughs> Tövbe yarabbim tövbe. Gördüğünüz gibi ne diyeyim size ya? Olmadı. Bu oyun hamuru gibi bir şey oldu yani.
Oyun hamuru.
Yani bu efsaneymiş yani, size söyleyeyim. Gerçek değilmiş. Böyle bir şey çıkartmak istiyorsanız çıkarın. Bizi kirletmiyor. Lan kirletme orayı. Gördüğünüz gibi ya slime değil bakın. Ya biraz slime da biraz oynanabilir. Çok elinize yapışır mı? Yok, yapışmıyor o kadar da. Ha? Evet. Oo, çok akışkan bir kıvamı var bunun. Çok güzel bir kıvamı var. Hani şu yaptığımız nişasta deneyi gibi bakın. Elimize koydunuz mu salıyor kendini. Nişasta olduğu için. Ama sıktık mı biraz sertleşiyor. Gördüğünüz gibi. O ama çok akışkan güzel bir şeyi var. Şöyle kullandığımız deterjan Fairy deterjanı. Reklam olmasın da. Yani ama söylemek zorundayız. Çünkü el deterjanla böyle bir şey çıkartamazsınız. Ama bir tane şey Persil deterjanla yaparsanız olur diyorlar. Ee, onun içinde bir az miktarda boraks varmış. Ama işte boraks bulabilirsek e, sizlere borakslı güzel slime çekeceğiz. Ama bu olmadı. Gerçek değilmiş. Bu efsaneymiş. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Kanalımızı beğenmeyi de unutmayın arkadaşlar.
Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. O iğrenç ya. Vallahi iğrenç.